Merhaba Bilgehan. Basit eşitsizlikler konusunun birinci sorusuyla başlayalım. Mert bir günde en az 30, en fazla 50 sayfa kitap okumaktadır. Buna göre Mert'in 5 günde okuduğu sayfa sayısını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? En az dediği için 30, en fazla dediği için 50'yi yazıyoruz. İşaretlerimize bakacak olursak yine en az dediği için küçük eşittir. En fazla dediği için de burada da yine küçük eşittir koyuyoruz. Bilinmeyen değerimiz x. 5 günde dediği için her iki tarafı da 5 ile çarpıyoruz. 30 çarpı 5 küçük eşittir x küçük eşittir 50 çarpı 5. 30 ile 5'i çarptığımız zaman 150 küçük eşittir x küçük eşittir 50 çarpı 5 250. Seçeneklere baktığımız zaman doğru seçeneğimiz B. İkinci soruyla devam ediyoruz. 12 küçüktür x küçük eşittir 16 olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Dikkat etmemiz gereken 12'de eşitlik yokken 16'da küçük eşittir var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O halde bu aralıktaki tam sayılarımız 13, 14, 15, 16. Bize kaç farklı tam sayı değeri var sorduğu için sayalım. 1, 2, 3, 4. Doğru seçeneğimiz D. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. 2x bölü 6 artı x bölü 6 küçüktür 2. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle 2'nin altındaki gizli bir 1'i şuraya yazalım. Daha sonra her iki tarafın paydasını 6 ile eşitleyelim. Sorumuzu tekrar yazalım. 2x bölü 6 artı x bölü 6 küçüktür 2 bölü 1. Bu paydamızı 6 ile genişletmemiz gerekiyor. 6 ile hem 2'yi hem 1'i çarpacağız. 2x bölü 6 artı x bölü 6 küçüktür. 6 ile 2'yi çarptığımız zaman paya 12, paydaya 6 yazıyoruz. Burada 2x ve x'i topladığımız zaman 3x ediyor. Şöyle şuradan devam edelim.
3x bölü 6 küçüktür 12 bölü 6. Paydalardan kurtulmak için her iki tarafı 6 ile çarpalım. Çarpı 6 çarpı 6. 6'lar buradan sadeleşip gidiyor. Geriye 3x küçüktür 12 kalıyor. X'i yalnız bırakmak için x'in yanındaki sayıyla sadeleştiriyoruz. 3'e bölüyoruz. 3'ler gitti. 12 3'e bölündü. X küçüktür 4 şeklinde bir ifademiz oluştu. Seçeneklere baktığımız zaman doğru seçenek A. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. X bir tam sayıdır. Eksi 2 küçüktür x küçüktür 5 olduğuna göre 3x artı 1 ifadesi en çok kaçtır? Sonucun en çok olan istendiği için x yerine 4 alırız. O halde 3x artı 1 ifadesinde x yerine 4 yazalım. 3 çarpı 4 artı 1 eşittir 12 artı 1 eşittir 13. Sonucumuz 13. Doğru seçenek C. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Seda'nın ablası 35 yaşında ve küçük kardeşi ablasından 11 yaş küçüktür. Buna göre Seda'nın yaşını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Kardeşin yaşını bulmak için ablasının yaşından önce 11'i çıkaralım. 35'ten 11'i çıkaralım ve 24'ü bulalım. 24 kardeşinin yaşı olmuş oluyor. O zaman Seda'nın yaşı da, Seda'nın yaşına x dersek, Seda'nın yaşı 24 ile 35 yaş aralığında oluyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği.